Rüzgarın şiddetlenmesi kıvılcımları arttırıyor.
Hangi köyde geldiniz?
Yanıyor, bir yanda patladı. Zaten evimize iki kilometre kala büyüdü ateş.
Ee, Birçok e, yangın var. Bunda tabii Poyraz'ın çok ciddi etkisi var. Hem nem oranını çok düşürdü, her tarafı kuruttu. Hem de rüzgarın etkisiyle e, birçok tellerde, trafolarda e, kopmalar, patlamalar meydana geldi. Çıkan yangınlar da çok süratli bir şekilde yayılıyor. Alanda bulunduğumuz yangın on dokuz kırk beş itibariyle başladı. Ancak e, o çok süratli bir şekilde onlarca hektarı sardı ve e, işte yedi köyün bulunduğu alanı tehdit etti. Beş köyü hemen tahliye etmiştik. İki köyü daha tahliye etmek için hazırlık da yapıyoruz. Bir taraftan da yangına müdahale ediyoruz. Gece olduğu için havada yapamıyoruz ama sabahın ilk ışıklarıyla havada müdahale yapmaya da başlayacağız. Yukarıda İHA'mız var. Yangının boyutlarını, koordinatlarını tespit ediyoruz. Dolayısıyla alanı ilk yaptığımız iş tamamen vatandaşımızdan tahliye etmek oldu. Yaz dönemi olması, yayla dönemi olması nedeniyle de ciddi bir güçlüğümüz var. Çünkü sadece köy yerleşim yerlerinde değil, arazide birçok yerde yazlıkçı vatandaşlarımız vardı.
E, tahmin ediyorum alanda arkadaşlarımız, e, jandarmamız, e, orman ekiplerimiz, afet ekiplerimiz ve diğer tüm arkadaşlarımız, muhtarlarımız alanda e, kimsenin kalmaması için çalışma yürütüyor ve e, zannediyorum kimse de kalmadı. Şu ana kadar kimsenin kalmadığı yönünde bize bilgiler geldi, onu teyit ettik. Dolayısıyla e, bizim birinci önceliğimiz can kaybının önlenmesiydi zaten. Şükür e, alanı vatandaşlarımızdan e, tamamen e, onları dışarıya aldıktan sonra e, şimdi e, gerekli araçlarla da e, yangının büyümemesi ve belli alanda sıkıştırılması, kontrol edilmesiyle ilgili de çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam ediyor. Ancak e, dışarıda şu anda saatte yetmiş kilometreyi de geçmiş olan bir süratli bir rüzgar var. O rüzgar hem e, yangını çok hızlı dağıtıyor, hem mücadeleyi çok zorlaştırıyor, e, hem de e, dengesiz bir dağılıma neden oluyor. Dolayısıyla e, bu yangın muhtemelen yarın da devam edecek gibi e, şey e, rüzgar, bu yoğun rüzgarın e, bu seyri devam ettiği sürece e, tabii mücadele biraz daha e, zor olacak. Öyle anlaşılıyor. E, bugün içerisinde çıkan yangınların ciddi bir bölümü e, elektrik, rüzgardan kaynaklı elektrik tellerinin kopmasından kaynaklandığını biliyoruz. E, bunun da öyle olabileceğini de değerlendiriyoruz ama kesin bu, bununla ilgili bir tespitimiz yok. Ancak çok şiddetli rüzgarın olması böyle bir ihtimalde göz önünde bulunduruyoruz. Şimdi büyük bir çoğunluğu zaten Kozan'da kendi evleri var. Dolayısıyla tahliye ettiğimiz herkes kendi evlerine gitmek için bize şeylerini, e, isteklerini bildirdi. Ancak e, Kozan ilçemizde bulunan e, yatılı okullarımız ve yüksek okulumuza ait e, öğrenci yurtlarımızı da açtık. Dolayısıyla ihtiyaç e, olması durumunda oraya da vatandaşlarımızı yönlendiriyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.